İşte kaplanlar hakkında 8 ilginç bilgi. En büyük kedigillerden biridir. Kaplanlar, kedigiller ailesinin en büyük üyelerindendir. Beyaz kaplanlar nadir görülür, genetik bir mutasyon sonucu oluşan beyaz kaplanlar, doğada çok az bulunur. Gece avcılarıdır. Kaplanlar genellikle gece avlanır ve mükemmel gece görüş yeteneklerine sahiptir. Suda ustadırlar. Kaplanlar, yüzmeyi seven nadir büyük kedilerdendir ve suda avlanabilirler. Çizgileri benzersizdir. Her kaplanın çizgileri tıpkı bir insanın parmak izi gibi benzersizdir. Güçlü çene kaslarına sahiptirler, tek bir ısırıkla büyük avlarını öldürebilirler. Hızlı koşuculardır. Kısa mesafelerde oldukça hızlı koşabilirler, bu da avlarını yakalamalarına yardımcı olur. Tehdit altındadırlar, kaplanların yaşam alanları azalıyor ve kaçak avlanma nedeniyle nesilleri tehlike altında. Kaplanlar gerçekten etkileyici ve güçlü canlılar. En çok hangi özellikleri seni şaşırttı?